Yok.
Kapalı eli kapalı. Ne soksun elini?
<laughs> Cidden bu arada.
Eline çarpmış ama.
Ya çarpsın artık.
Kapalı.
Neresine götürecek el?
Yani o da var. Çünkü
Offside zaten.
daha fazla kapatamaz ki. Bak yok. Zaten bir şey yoktu. Adam kapatabileceğini şekilde elini kapatmış yani. Neresi?
La offside nasıl bu şey veriyor?
Offside yokmuş.
3 kişi offside'da ya. Ya
Ya
Ya bu nasıl bir
kafayı yiyeceğim ya.
bu ne lan? İkidir hata yapıyor defans ya.
Pasa bak ya.
Bir Abdülkerim bir Sanchez.
Yok ki yine Abdülkerim.
Sanchez de hata yaptı şimdi. Bak bak.
O onun değil ki hata. Kendini gösteriyor, kaçıyor geriye.
Bak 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 bak. Hiçbir şey yok. Devam. Abi çok kötü baba.
Bizim
Son alanda var ya Galatasaray son tarafta böyle çok amatör takım gibi oluyor son alanda. Baba yine aynısını yapacak bizimkiler bak. İndirdi Osimhen, haydi be. Haydi be, yapma be. Lan bari direğe çarpıp dönseydi sahaya ya. Ya yapma bak. Ben sana ne diyorum, sabahtan beri ileri hatta bitiyor oyun. İleri hatta oyun kapanıyor. Galatasaray sabahtan beri onun öyle yapıyor ya. 28 dakikadır ön alanda topu kaybediyorlar ya. Ön alanda fıstık gibi oyuncular var ama topu kaybediyoruz derken Osimhen atacak onu. Attı o sen sevdiğin noktalar Osimhen, hadi. Osimhen çekti. Çevirdi kaleciye. Kaleciye, kaleciye. Hadi Morata çevirdi. Osimhen!
Osimhen! İşte bu be!
İşte bu. İşte bu ya. Morata çevirdi, Osimhen attı.
işte bu be.
İşte bu. Abi işte bu be. Sonunda be. Osimhen'in yine golü ya. Adam boş geçmiyor artık. Geçmiyor. Boş geçmiyor artık. Geçmiyor. Osimhen. İşte bu.
Atacağım dedi attı.
Ama Morata öyle bir pas verdi ki adama sadece dokunmak kaldı, biliyor musunuz mu?
Ama Davinson var ya.
Sanchez burada var ya. Sanchez ya. Abi patronumuz ya. Barış Alper de var ya. İyi gördü ha Morata'yı değil mi? Bugün iyi paslar atıyor. Ön alanda bir o iyi pas atıyor bugün. Diğerleri bugün saçmaladı ama neyse. Golümüz geldi. İşte bu. Önemli olan gol. Osimhen'e dokunmak kaldı ama yine güzel atmış ha. Victor Osimhen'in golü. Bravo Osimhen.
17. gol.
18.
18 mi?
He.
Evet, yakaladık.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Gol kralı olacak aslan.
Bir tane daha alsa gol kralıdır.
He. Tamam. Hadi güzel bir orta gelirse çok güzel olur. Hadi be.
Lan! Torreira.
Biraz kavisli gitseydi top.
Osimhen atardı yine.
Osimhen atardı yine, aynen öyle.
Torreira boynu.
Uy Sanchez!
Uy Sanchez! Yapma be!
Hadi be! Yap şunu be!
Yapma! Haydi be! Abi Davinson neler yapıyor? Haydi be! Davinson Sanchez! Onun da o topa yetişse var ya buna bitmiş daha olay. Oh be!
5 kişi be! 5 kişi adamı kalkacak.
5 kişi adam tutuyor baba.
Bak faul ha faul. Bak faul. Formasında tutmuş kalkamıyor çocuk. Hadi şeye girsin şimdi VAR'a gitsin.
Gitmez gitmez. Osimhen! Victor Osimhen!
El var el.
Atamadı ya.
Penaltı.
Abi penaltı o.
Penaltı penaltı helal.
Offside zaten. Ya offside sayılmıyor lan. Top ileride dur.
Oğlum penaltı pozisyonu çıkar ya. Ha penaltı.
Lan penaltı lan.
Penaltı.
Elini çarpmış.
Penaltı.
Lan penaltı lan.
Penaltı lan. Penaltı.
Penaltı, net penaltı. Net penaltı abi. Penaltı penaltı verecek verecek. Bakıyor artık, baktı. Hiç kaçamazlar penaltı.
Elma lan.
Artık bir kere VAR'a bakıyorlar. Artık mecbur verecekler. Çünkü penaltı, net penaltı, net. Yani net penaltı yani. Böyle elinden böyle top gitmiş aşağı. Bak.
Penaltı ya.
Penaltı. Baksana net penaltı, neyine bakacaklar ya?
Net ya.
Neyine bakacaklar, net penaltı ya. Ama pozisyonu anlatıyordur herhalde. Neden penaltı verdiklerini anlatıyordur. O yüzden monitörü çağırdı.
Zaten fazla bakmadı. Penaltı direkt.
Neden penaltı verdiğini anlatıyor, geri dönüyor. Çünkü açıklama yapıyorlar artık.
Aa!
Ve penaltı.
Net penaltı ya.
Net net netti zaten. Abi itiraz etme sen hele. Kart bile.
İtiraz etmiyor. Doğrudur diyor.
Aa, Morata'ya verdi topu.
Değdi diyor.
Morata'ya verdi topu.
Aa, yapma be Osimhen. At işte.
Lan Osman at ya, 19. golünü at.
Gol kralı olacak abi atsa. Ama bırakması da iyi baba. Böyle anlaşmalar lazım ha. Hadi Alvaro! Hadi Alvaro! Morata! İşte bu!
Nasıl bu çıkartmayız lan?
İşte bu be.
Çok temiz penaltıydı abi. Çok temiz. Alvaro Morata attı golünü. İşte bu. Alvaro Morata'nın golü geldi. Böyle miydi sevinci, neydi? Heh. <laughs> Alvaro Morata.
Neydi? Neydi?
Şöyle bir şey yapıyor. <laughs> Abi çok temiz vuruyor penaltı. Geçen penaltı attı yine ya. Çok iyi atıyor ha. Sonra bak böyle yapıyor. Sonra böyle, sonra şöyle. İşte Alvaro Morata ile 2-0 yaptık. İlk yarıda rahatladık. Rahatladık ilk yarıda ama daha da goller gelmesi gelsin, güzel olsun.
Gelsin, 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 gelsin.
Güzel olsun.
Acımasınlar.
Alın be, alın be.
Ama Osimhen iyi bir jest yaptı ha. Adam harbi profesör ya.
Gol krallığını oynuyor, yine de verdi pasını.
Vicdana geldi diyelim yapmaz.
Hadi gol geliyor. Gol geliyor. Barış iyi girer içeri. Gol geliyor. Allah'ıma geliyor. Gol!
Osimhen! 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 Osimhen!
İşte bu be!
İşte bu be! Adamım be! Barış Alper bugün döktürüyor.
Bugün
Barış Alper'im benim. İşte bunu istiyorum senden be.
Barış dediğim 3-0-3.
İşte busun sen be.
Eski Galatasaray döndü. İşte bu.
Osimhen bugünü bana hat-trick yap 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 yap. Bak yine gol kralı oldu. Bak şimdi 20. goldü.
Yo 19.
Adam, he?
19.
19.
Morata'na vermeseydi.
He 20. golde aynen. Hat-trick oluyordu bir de ama iyi ki verdim ortaya.
İyi ki verdi.
Boş ver.
Moral oldu.
Aynen. <coughs> İşte bu ilk yarıda 3 dedik. İkinci yarıda bir 3 daha gelse çok süper olur bu arada.
6.
Ya eski Galatasaray göründüğü böyleydi ya.
Yunus'u çıkarsın. Yunus yok ki.
He yerine
Yunus'u çıkarsın, onunla Lemina'yı alsın.
Lemina aslında alınır. Yunus'un yerine de Sara Mara bir şeyler yapılır ya.
Lemina'yı alsın ya.
Ve ilk yarı bitti. İlk yarı çok süperdi. Osimhen'le Morata'nın güzel performansıyla Barış. Ayrı bir parantez zaten.
Barış harika, Harikasın sen.
Harikaydı ya Barış. Bravo Barış.
I love you, I love you Barış.
Bak, ikinci yarıda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Devam edelim. Hadi. Hadi. Gol gol. Gol Osimhen hat-trick. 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 İşte Hat-trick.
Hat-trick. Hat-trick.
Sonunda be.
Hat-trick.
Sonunda yaptı ya. Sonunda yaptı ya. İşte bu be. Sonunda yaptı. Sonunda yaptı. İşte bu. Hat-trick. İşte bu. Ayakkabısını temizliyor baba. İşte bu ya. İşte bu. Hat-trick geldi. Victor Osimhen'in hat-trick'i. Parlattı yıldızını resmen. 20. golü. 20. golü Osimhen'in. Victor Osimhen. İşte bu ya. Ama sonunda karşı karşıya da attı bu arada. Çok güzel bıraktı ya. Çok güzel bıraktı ya. Bu gole şapka çıkar abi. İşte bu. Victor Osimhen.
Aha! <laughs> Harika!
Güzel nokta. Güzel nokta.
Lan Torreira o küçük boyunla böyle yapıyorsun ya. Atom karıncam benim ya. Ama Gabriel Sara bunu kaleye koyar, benim bildiğim Sara.
Saralık nokta. Aa.
Yazın oraya bir 5. Ya dönüp Osimhen tamamlayacak ya Sara direkt kale vuracak.
Kaleye gitse top gol bu arada.
He.
Ya baraja çarpar ya gol olacak.
Baraja çarpmaz.
Frankowski de iyi kullanıyor diyorlar ha.
O da iyi kullanıyor.
Hadi Sara.
Mertens gelmeden sen son bir duran topu da vur.
Sara.
He Mertens geldi mi bir daha vermez ona.
He.
Sara! Oğlum lan! İyi da Gabriel Sara. Gabriel Sara. Oh be lan. Biraz daha geriden kullanmış olsaydı goldü abi, bir şey söyleyeyim mi? Biraz daha geriden kullanmış olsaydı goldü. Gabriel Sara. Hadi Morata. Morata kaleci çıkardı ya. Abi enfes gol geliyor dedim ya.
Offside, offside zaten.
Offside'ı da verdi zaten.
Lan var ya Lemina seni yer yer.
Uy! Lemina.
Lemina seni paramparça eder lan.
İşte bu be.
Sen kiminle tepişiyorsun oğlum?
Mario Lemina. İşte bu. Baba o değil de Osimhen'in artistliği gördün mü?
Aha.
Penaltıyı kullanmadı verdi. Resmen böyle dedi. Penaltıdan atmam ben. Şeyden atarım dedi. Normalden atarım. Resmen onun cevabını verdi ha. Bak çift forvet Osimhen'e yarıyor ha. Duruyor ya bazen. Basmıyor hep. Yorulmuyor, o yüzden gol atıyor.
Şimdi Icardi olsa
Daha da.
of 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 neler olur neler.
Morata da iyi baba, onun hakkını yeme.
Ya Morata iyi kötü demiyorum ki zaten.
Ama Icardi bambaşka adam ya.
Tabii canım ya.
Abi bambaşka adam ya.
Bu sahada devleşiyor Icardi ya.
Kaleci Mertens. Niye vurmadın? Mertens niye vurmadın? Vursaydı var ya. Abi niye vurmadın Mertens ya? Asist kralını oynuyor ya, asist denedi. Çok iyi. Mertens! Mertens dışarıya attı ya.
Korner be! Korner, korner.
Mertens ya.
Değmese 90'a giriyor.
Out out out.
Peki.
Ve maç bitti arkadaşlar. Kazandık. İşte bu. Uzun zaman sonra bu galibiyet inşallah Galatasaray'a gelir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.